Şimdi bu bir piksel. Bu piksel yığını ise görüntü. Ki burası işin en basit kısmı. Çoğunuz da bunu biliyorsunuzdur zaten. Şimdi ben bu görüntüyü daha net, daha büyük bir forma sokmak istiyorum. üçe üçten beşe beşe geçireceğim. Ama bunu yaptığımda ekrandaki bazı pikseller değersiz kalıyorlar. Boş kalıyorlar. Boş kalan yerlere pikselleri yerleştirdiğimde ise bu sorun çözülmüş gibi duruyor. Peki ben bunu kafama göre mi yaptım? Tabii ki de hayır. Ben Ege ve bugün size D L S S'in nasıl çalıştığını anlatacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. En başta ortadaki pikseli bir yok edelim. Çünkü size Gauss filtresini anlatmam gerekiyor. Gauss filtresi dijital görüntü işlemede kullanılan gerçekten ama gerçekten önemli filtrelerden bir tanesi. Çünkü bunu şöyle özetleyeyim. O filmlerdeki polis mesela bir aracın plakasını okuyacaktır. Böyle yaklaştırır yaklaştırır, netleştirir netleştirir, bir tuşa basar daha da netleşir. Yani insanlar bununla zamanında dalga geçmişlerdi, çok iyi hatırlıyorum. O gerçek. Gauss filtresi de o işe yarıyor. Sen resmi açtıkça resim bulanıklaşıyor. Bunun genel değerleriyle bir toplama yapıyorsun ortalara doğru. Resmi büyütmüş oluyorsun. Boş pikselleri dolduruyorsun. Sonrasında keskinleştirme filtreleri de var ek olarak. Onları da kullanarak iyice sana net ve neredeyse mükemmele yakın, en kötü ihtimalle ise okunabilir bir görüntü, bir plaka alıyorsun. O, o sahneler gerçek yani. Tabii o noktada birkaç şarta da bakıyor. Mesela kontrastın yüksek olması lazım ki net okunabilsin gibi şeyler veya tek tuşa basınca olan şeyler değil bunlar. Onu söyleyeyim. Bayağı MATLAB'da bayağı bir kod yazıyorsunuz. Yani MATLAB için örnek verirsek. Onun dışında tabii diğer programlarda da bunu yapabilirsiniz de. Temelde Gauss filtresi kaybolan, deforme olan, çünkü bildiğiniz üzere veri zamanla deforme olabiliyor ve hiç aslında var olmamış pikselleri genel olarak doldurma amacıyla kullanılıyor. Yani bir görüntüye zoom yaptığınızda aynı pikselin etrafları bozuluyor. Ona bir Gauss filtresi uyguluyorsunuz. Oradaki bozulmaları daha da aza indiriyorsunuz. Sistem genel olarak böyle işliyor Gauss'ta. Şimdi yok ettiğimiz pikseli hatırlıyorsunuzdur. Ben bu pikselin köşesinde kalan piksellerin rengini kırmızı, yanlarında kalan piksellerin rengini ise mavi yapacağım. Şimdi Gauss filtresinin matematiksel hesabı kısaca şöyledir. Köşeler bir kat etki eder. Kenarlar yani yanlar, fark etmez nasıl söylemek istediğiniz, iki kat etki eder. Tam ortadaki ise dört kat etki eder. Yani kendi üzerinde diğer piksellere göre dört x, dört kat daha büyük bir etkiye sahiptir. Şimdi ise biz bu değerleri toplayıp on altıya böleceğiz. Neden mi on altı? Çünkü dört tane bir, dört tane iki, bir tane dört var. Şimdi buradaki mavilerin ve kırmızıların değerleri R G B değeri olarak kırmızının kırmızı değeri iki yüz elli beşte yani maksimumda, mavinin mavi değeri ise yine iki yüz elli beşte yani yine maksimumda. Hesaplaması kolay olsun diye böyle seçtim tabii ki de. Sadece kırmızı pikselleri hesapladığımızda elimizdeki piksel sonuç olarak kırmızıya dönecektir. Mavi pikselleri de kırmızılardan iki kat daha fazla etki edecek şekilde uyguladığımız takdirde de elimizdeki kırmızı piksel maviye kaçan bir mor değerine, bir mor rengine dönüşecektir. Şimdi bu görüntüyü beşe beşten yediye yediye çıkaracağım ve bu noktada üzerinde şu an çalıştığımız değerler çok küçük olduğu için sadece şunu hayal etmenizi istiyorum. Orada basit mavi bir çubuk veya kılıç, düz bir şeyin resmi var ve buna görselin üzerinden çok yakından bakıyoruz şu an. Arka planı da yemyeşil. Şimdi bu resmi Gauss filtresine uygun olarak hesapladım bu arada. Doldurdum. Şu an resimde gördüğünüz mavi çubuğun etrafındaki boş pikseller mavi ile yeşil arasında ortalama bir değerde oluştular. Fark ettiğiniz üzere görüntü yediye yedi olmasına rağmen rahatsız ediyor. Çünkü aslında bu görüntü şu an bulanık ve bunu H D boyutlarına çevirdiğiniz zaman da bu görüntü halen bulanık kalmaya devam edecek. Çünkü bu aslında sizin Photoshop ve benzeri uygulamalarda veya bazı basitçe yaptığınız resmi büyütme, o scale işleminin hiç üzerine uğraşılmadan boş pikselleri doldurma işlemi. Bu sadece Gauss filtresinin uygulanması. Ve gördüğünüz üzere dediğim gibi bulanık, yani tek başına uygularsanız o kadar da kaliteli, işlevsel bir şey değil. Ama her şeyin başlangıcı işte Gauss filtresi ölçeklendirme için. dört buçuk dakika oldu ve daha D L S S demedim. Çünkü D L S S'in temeli aslında böyle başlıyor. Sizin bilgisayarınız görüntüyü dört yüz seksen pikselde render alıyor. Bunu bin seksene çeviriyor. Veya bin seksende render alıyor, iki K'ya çeviriyor. Veya iki K'da render alıp dört K'ya çeviriyor. Yani genel mantığı anlamanız için biraz da örneklendiriyorum. Ama D L S S yani Deep Learning Super Sampling, derin öğrenme, süper örnekleme olarak geçiyor. Bunu yaparken neredeyse kusursuza yakın bir sonuç veriyor. Ama neden? Nasıl? Yani sadece Gauss filtresini uygulamıyor değil mi? Burada da şöyle bir teknik de işin içine giriyor. Gauss sıçratması diye bir tekniği var. Şimdi biz bu görüntüdeki renkleri farklı olan bütün pikselleri bir ayıralım. Şimdi burada tam olarak beş tane renk var. Mavi, yeşil, mavi yeşil, maviye kaçan mavi yeşil ve yeşile kaçan mavi yeşil. Renkleri özellikle böyle söyledim ki aklınızda tutması biraz daha kolay olsun diye. Şimdi D L S S içerisindeki Nvidia'nın sürekli ona öğrettiği ve hala öğretmeye devam ettiği yapay zekasıyla bir düşünüyor. Benim burada renkler var. Ben bunlara Gauss'u uyguladım ama ben bunları uyguladığım halde bunlar bulanık durmaya devam edecekler. Benim Gauss'un tam ortalandığı yerlere, yani tam olarak mavi yeşilin geldiği yerlere arka planın olması gereken cismin veya varsa yansıyan ışığa daha yakın bir değerde benim bu piksellerin rengini seçmem gerekiyor diyor. Şimdi elimizde Sopa olduğundan bahsetmiştim değil mi? Bu sopa oyuncunun elinde tuttuğu bir sopa veya kılıç. Kılıç örneğini biraz daha onun için vermiştim. Oyuncunun elinde tuttuğu bir cisim. Bunun üzerindeki detaylar çok daha önemli. Arka plandaki detaylar önemsiz. Onun için şöyle bir mantık yürütebilirsiniz. Sopa daha net gözüksün, etraflar mavi olsun veya maviye çok yakın mavi yeşil olsun. Ama şurada da şöyle çok önemli bir detay var. Sopanın ince olması gerekiyor. Yani buradaki değerlerde aslında ortamdaki cisme göre optimum bir değer bulunması gerekiyor. Bu bir kalkan olduğu zaman etraftaki pikselleri mavi yapma eğiliminde bulunabilirsiniz. Bunda bir sorun yok ama inceliği, küçüklüğü ile öne çıkan bir cisim olduğu zaman bunun tam tersi biraz daha küçültmeniz genel olarak daha iyi olacaktır. D L S S de içindeki yapay zeka sayesinde genel olarak böyle çalışıyor. O kısımları aslında genel özelliklere göre ben nasıl yaparsam nasıl en iyi sonucu verir diye düşünüp ince olması gereken bir şeyde daha ince, arka planı biraz daha öne çıkararak, kalın olması gereken büyük şeylerde cismi biraz daha öne çıkaracak şekilde pikselleri yeniden düzenliyor. Yani bizim çubuğun etrafındaki pikselleri maviye kaçan mavi yeşil değil de oldukça fazla yeşile kaçan mavi yeşil olarak yazıyor. Ve tabii ki de buradaki renk değerlerini, sayıları kafasına göre yapmıyor. Sağ tarafında ve sol tarafında yoğun bir yeşil bölge var. O taraflara doğru alıcı Gauss değerlerini daha da fazla yayıyor. Ve bu dengeli rastgeleliği arasında biraz daha uzaktan baktığınız zaman bir yere su sıçramış gibi bir görüntü çıkıyor. Bunun için Gauss sıçratması deniyor. Resmi tekrardan birleştirdiğimizde ise çok küçük bir resim olmasına rağmen iki resmin arasındaki netlik farkını sezebiliyorsunuz. Ve sonuç olarak bilgisayarınıza çok daha az pikseli, çok daha küçük bir alanı render aldırdığı için ve size bunu net bir görüntü olarak sağladığı için performansınızı arttırıyor ve bazı yerlerde işlemciden, ekran kartından, grafik kartından tasarruf etmenizi sağlıyor. D L S S'in asıl amacı bu ve sistem genel olarak böyle işliyor. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiye kadar yaptığım en zor videolardan bir tanesiydi. Çünkü bu videoyu üçüncü defa yapışım şu an. Daha önceki iki videoyu böyle anlatamam, şöyle anlatamam, burası tam anlaşılmaz diyerek sürekli düzenleye düzenleye böyle bir hafta harcadım. En son olmayacağını anlayınca sildim. Ötekine bir hafta harcadım, yine bir şey olmayacağını anlayınca sildim. En son bununla karşınıza geldim. Umarım gerçekten işinize yarayan bir video olmuştur. Umarım bilgilenmişsinizdir. Buraya kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Ve eğer işinize yaradığını düşünüyorsanız kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.